De biliyorum.
Türkiye'deki, evet, bulundum diyelim.
Ama yani bu biraz böyle geçmişe dönelim mi sen?
Evet.
Biraz böyle senden bahsedelim.
Yaş, evet şöyle diyelim. Yani ben emekli maaşıyla 5 kardeşin, 5 erkek kardeşle birlikte büyüyen, tabii annemi burada anıyorum. Büyük bir mücadeleyle bizim hepimizi okutup üniversite mezunu yapmış bir kadından bahsediyorum. Bununla ilgili ben tabii insanın kendi içindeki hareketlerle ilgili aslında Hasan.
Çocukluğunda da var mıydı?
Çocukluğumda ben 8 yaşımdan beri çalışıyorum. Babam vefat etti çok küçük yaşta ama o zamana kadar ben babam işte büyük bir şirkette mühendislik yaparken vefat ettikten sonra her şey tabii o gelirler melirler bitti. Bir emekli maaşına kaldık. Ama ondan önce bile simit satardım, ayakkabı boyardım. Kendi içi paraya ihtiyacımız yoktu. Babam görse beni döverdi yani.
Hayatın içindeydin.
Hep hayatın içinden geldim. Tabii bu iyi okumakla doğru orantı. Eskiden çocukları çırak verirlerdi, hatırlarsın.
Evet.
Ben de o dönemin çocuklarındanım. Daha sonra ne oldu? İşte çok önemli bir sistemden geçtim. O da burada anmak istiyorum kendisini. Tansu Şenyapılı. Ne anlamda anlamak istiyorum? Beni sanat tarihi ve birazca mimarlık bilgisiyle donatmış hocalardan birisidir. Kendisi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin şehir bölge planlamasının başındaydı, kürsü başkanıydı. Ben özel ders alıyordum ondan. Onunla başlayan bir kırılma çizgisinin ardından daha sonra IBM'den bir burs kazandım ben. 15 kişiden birisiyim IBM'den burs kazanan. O zaman ilk PC, o zaman yok tabii.
Tabii o zamanın IBM'i tabii.
İlk PC makineleri şöyle bir PC, 43 41 diye bir makine vardı. Belki bilirler, bilhassa ODTÜ'de okuyanlar, kocaman bu stüdyo kadar bir makine. PL1 diye bir dil kullanırlardı. O dili yazmayı ve o makineyi kullanmayı öğrendim. Ve ilk Sistem 23 diye bir PC geldi Türkiye'ye. Personal Computer işte.
Evet. Ben nereye getireceğim sözü biliyor musun?
Personal Computer. Onu kullananlardan birisiyim yani.
Evet.
Ama şu anda çok bilgisayarlı işim yok.
Evet tabii öyle güzel şey anlatıyorsun ki mesela çocukluğunda ve biz mesela usta çırak ilişkisi, yetişme tarzı, işte eski gençlerin yetişme tarzı ve işte sevgi saygı.
Evet. Evet.
Şimdi bugünkü gençlik gerçekten bu bütün algı yönetimiyle bir yerlere sürüklenmeye çalışılıyor.
Ya çok güzel yerler bunlar.
Yani
Müthiş sorular ve vakti hızlı kullanmak için söylüyorum.
evet.
Ya şu andaki gençlere bakıyorum, maalesef ki algıları tükenmiş durumda. Çok hızlı şey olmak istiyorlar. Zengin olmak istiyorlar.
Çok yani bir şey üretmeden, bir şey yapmadan, çaba göstermeden her şeye sahip olmak istiyorlar. Böyle bir şey yok.
Biraz da ebeveynler de bunlara şey yapmıyor. Yani mesela çocuklar
Sistem öyle. Ebeveynle ilgili de değil. Sistem öyle. Ebeveynin de yapabileceği bir şey yok. İstanbul gibi bir hani sistemin içindeyse yaşıyorsanız bu sistemde akşamleyin işte eve gidiyorsun, sabahleyin işe.
metropolde.
Çocuklara ne kadar vakit ayırırsanız o kadar ayırıyorsunuz.
Evet. Peki Illuminati kartlarına gelelim mi?
Ben istersen secerenin bir kısmını anlatayım. Benim hayatımda anmadan geçemem.
Tamam. Evet.
Hayatımdaki en önemli başlangıç sistemi Hasan Köni'dir. Ben 25 yıllık, buradan Hasan abime çok selam söylüyorum.
Buradan selam söylüyoruz sevgili hocamıza.
Hasan Köni'nin bana vermiş olduğu 25 yıllık bir dostluk ve ondan almış olduğum dünya görüşü, eğitim bana çok yol açtı. Daha sonra 12 yıl bundan belki 17 yıl oldu, 17 yıl önce çok önemli bir zatla tanıştım. O da Mahir Kaynak.
Mahir Kaynak. Ben söyleyecektim.
Evet.
Evet.
Mahir Kaynak bana dünyayı Hasan Köni ile öğren, Amerikan sisteminin, Amerikan yapısı, Türk-Amerikan Derneği'nde birlikteydik.
Mahir hocamıza da selamımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Amerikan sisteminin dünyanın nasıl yönetildiğini Hasan Köni'den öğrenirken Mahir Kaynak'tan da komploların, bir işin arkasında ne olduğunun gerçeklerini öğrenmeye ve bu soru sormaya başladım. Daha sonra buradan ruhu şad olsun, Türkiye'nin en önemli değerlerinden biri Aytunç Altındal Hoca ile birlikte oldum. Onunla da tabii işte okültizm, işte bu gizli teşkilatlar ve diğer konular, yani sırlar, o konularla ilgili eğilimim oldu. Onların hepsi önümü açmış.
Evet.
Şu anda da Ata Nirun'la yine saygıyla anıyorum kendisini.
Ben esas önümüzdeki hafta
Hitler diye bir kitap çıkartıyor Ata Nirun. Adolf'un Kavgası diye bir kitap. Müthiş bir kitap oldu. İnşallah bizim yayın evimizden basılacak.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Hazırlanıyoruz Wizard'dan.
Haftaya da benim konuğum olacağını buradan açıklayayım Atan İrın'ı.
Evet, inşallah Hitler'i konuşursunuz.
İnşallah.
Ata abiyle de şu anda daha çok bilinmeyenin başka bir tarafını, yani o da nedir? İşte daha gizemli, daha sırlı şeyler. Biraz da sembolizm üzerinde çalışıyoruz inşallah.
Evet.
Evet.
Ben şimdi işi tabii hani esas ana gündem açıklayacağımız konuya gelmek istiyorum. Çünkü programa çıkmadan önce de birçok insan programın ana konusunu soruyor. Ben bunu söyledim. İngiliz Kralı Offa'ya gelmek istiyorum.
Offa.
Evet, yani Offa para o dönemde kendi adını da yazdı paraya ama paraya başka bir şey daha yazmıştı.
Evet.
Bunu biraz açabilir misin? Bu nedir?
Yani aslında şunu bir, bu konuyu bilmeyenler, hani bu Aytunç Altındal'ın Türkiye ile tanıştırdığı bir kavramdı.
Bu yani İngiliz Kralı Offa'nın
Aytunç abiyle bu konuları konuştuğumuz zaman Merciyalili Offa.
Yani aslında Kral Offa veyahut da Rex Offa diye anılan bir kraldan bahsediyoruz. Anglo-Sakson döneminin en güçlü kralı kendileri ve 1757 hatırladığım kadarıyla 1796 yılları arasında yaşamış. 1796'da da Frank kralı Şarman'la birlikte bir anlaşma yapıp sistemi, daha doğrusu İngiltere'deki kendi sistemini büyütmüş. Fakat burada bir konu var. Ya bu adam kendine bir sikke basmış. Eğer yönetmenimiz ekrana da verebilirse.
Evet. Lütfen gösterebilirsek, evet.
Bu sikke çok önemli bir sikke. Çünkü şöyle bir soru gelecek. Yani biliyorsunuz İngilizler Kelt'tir ve Druidler yönetir. Yani Druid sisteminin içinde bir anda bu paranın arkasına baktığınız zaman Offa Rex yazıyor. Rex kral demek.
Kral Rex.
O, işte Kral Offa.
Kral Ofa.
Şimdi oradan bakacak olursanız orada bir yazı var. Orada diyor ki La ilahe illallah diye bir yazı var. Bakın bu çok çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. İngiliz parasının üzerinde La ilahe illallah yazısı vardır.
Çok önemli bir şey. Arka tarafından yazıyor.
Evet. Orada da tabii bizim tam anlamıyla anlatmaya, Allah Muhammed'i yeryüzüne size bu dini öğretsin diye yolladık kavramı var.
Yani bu aslında Kur'an ayeti.
Yani Allah'ın birliği, tabii Kur'an ayetinden bahsediyorum.
Kur'an ayetini paraya, peygamberin peygamberliğine.
Tabii tabii. Şimdi burada iki tane soru soruluyor. Hani daha önce de konuşulmuş olabilir, internetten de bakabilirler, görebilirler bu konuları ama şöyle gidelim istersen. Niye yazmış bu adam bunu?
Evet. Niye yazmış?
Şimdi Kral of
Yani o dönem Müslüman falan da değildi, değil mi?
Tabii tabii. Şimdi şöyle bakalım. Yeni yeni Müslümanlık, yani Müslümanlık 775'lerden filan bahsediyoruz.
Evet.
757'lerden bahsediyoruz. Yani sistem şunun üzerine kurulu. Daha yeni Müslümanlık, daha hani laf vardır ya palazlanıyor diye, yeni yeni gelirken niye böyle bir yazı yazıyor?
Çok yayılmamış. Evet.
Bakın ilk defa şöyle iki tane sistem var. Bir tanesi Yahudilik sistemi, bir de Hristiyanlık sistemi. Yahudilik sistemi bir var olma sistemidir. Yahudilik bir, bana göre din değil, bir var olma sistemi. Hristiyanlık sistemi ise yaşam şeklidir. Bana göre din İslam'dır. Bana göre. Çünkü tabii sistemi şöyle de yapalım. Kitap,
Aslında Allah'a göre de öyle. Çünkü hani Allah da Kur'an'da son din İslam'dır diyor.
yani şimdi tahrif konularından filan bahsetmiyorum.
Dolayısıyla
Evet. Şimdi burada bir kutsal kitap var. Yani Tevrat ve İncil'i gösteriyor. Burada da bir Kur'an-ı Kerim var. Yani biraz sonra konular başka yere var. Vaktimizi başka konulara da gireriz inşallah. Onun için getirdim. Şimdi sistem şöyle.
Rex Offa sistemi daha çok büyütüp daha iyi yönetebilmek için diyor ki bir dine ihtiyaç var bu sistemi daha iyi. Bu arada Katolik baskısı çok fazla. Katolik papaları diyorlar ki ya bu sisteme geçeceksin yoksa seni var etmeyiz. Ve şantaj üzerine Rex Offa da diyor ki o arada tabii sistemin genel yönünden ve Abbasilerin yollamış olduğu bir elçiyle birlikte diyor ki ne yazıyor burada diyor.
Evet.
La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur.
İlah yoktur. Evet.
Bakın en önemli kavram budur. Niye? Çünkü Tevrat 89-91. Mezurlara bakacak olursanız Tevrat'ta şöyle der. Tanrı ve onun yönettiği tanrılar der. Yani Elohim sisteminden bahsediyoruz ve Yahve sisteminden bahsediyoruz. Oysa ki tabii Rex Offa çok aydın birisi olması lazım ki böyle bir sistemin anlamını öğrenip o sikkeye bunlar. Bu sikke nerede? Ben bu sikkeden yaptırıyorum şimdi.
Çok güzel. Çok güzel bir haber.
İnşallah Türkiye'de de olabildiğince dağıtmaya çalışacağız. Yalçın Koçak'ın kulağını çınlatalım.
İlk müşterisi benim.
Hatta sana da hediye edelim.
Evet. Yalçın Hoca'ya da selamlar buradan bu arada.
Evet. Buradaki sistem şunun üzerine kurulu. Çünkü bu bir inanç sistemiydi. Rex Offa burada gerçeği gördü. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Diğerleri için belki bu kavram geçerli olmayabilir. Bunu da televizyon ekranlarında İngiltere'de basılan, şöyle söyleyelim 1757, 57 demeyelim de 1760'larda basılan sikkelerden bir tanesinin arkasında La ilahe illallah yazıyor. Bu resmi bir kanıttır. Hani bilgilerinize sunalım seyircilerim.
Evet, internetten de isteyen araştırma bakabilir.
Araştırabilirler tabii.
Kral olarak evet.
Bu British Museum'da var. Bir de Kel taşı vardır. Kel taşının tam ortasında da aynı şey yazar. Hani bir vakti biraz hızlı.
Bu müthiş bir şey değil mi? Biz aslında bu tür değerlerimize ya da bu tür inancımıza tam sahip çıkamama demeyeyim de yani bilinçlenememe durumundayken değil mi?
Ya aslında bak sistem şöyle anlaşılmamış, bilinmemiş sistem şunun üzerine kurulu.
Yani bu bilinç olarak
Müslümanlık kılıçla kazanıldı derler.
böyle değil mi?
Oysa ki tabii bu algı yarı, bravo.
Böyle bu algı yaratıldı. Hani algıdan bahsediyoruz ya.
Biraz önce algıdan bak.
Evet.
Oysa ki Müslümanlık tebliğ ile hazırlanmış, tebliğ ile sunulmuştur. İsteyen kabul etmiştir, isteyen etmemiştir. Hazreti Muhammed zaten bütün hadislerde de görürsünüz. Tebliğinin dışında bir zorlama hiçbir zaman kabul etmemiştir.
Evet.
Onun içinde Rex Offa bu tebliğ ile birlikte geldi Rex Offa'ya bu.
Çok güzel. Ben şimdi cennet kapısına gelmek istiyorum.
Evet. Cennet kapısı.
Ertan'cığım biraz cennet kapısından bahseder misiniz? <laughs>
Ya şimdi tabii çok konuyu anlatıyoruz aynı zamanda.
Çünkü hani sıkışık zamanda evet, daha çok konu konuşmak istiyorum.
Tamam. Şimdi algılar, tamam, algılarla ilgili gidiyoruz ya.
Evet.
Şimdi Nuh peygamber.
Evet, bir tufan hikayemiz var. Tufan hikayemizde ilk akla gelen işte tufan olacak. İsterseniz okuyabilirim. Vaktimizi değerli kılmak için okumak istemiyorum.
Evet.
Yalnızca söylemek istiyorum. Tevrat'tan okuyacaktım çünkü. Kur'an'dan da şey yapacaktım.
Ya hatırındadır belki bir hani tam yakını.
Onun için söyledim. Genel olarak söyleyeceğim. Diyorlar ki işte şu metrekarelerde şu kadar büyük bir ağaçtan şu şekilde bu gemiyi yapacaksın. Tevrat'ta yazıyor.
Evet.
Şimdi algımı, tabi Allah diyor, Tanrı diyor, Allah demiyor.
Allah diyor.
Tabii evet.
Onların şeyiyle tabii diyor.
Şimdi algımızda bir şey söyleyelim. Bana anlatır mısın şeyi? Yani Nuh'un peygamberin hazırladığı gemiyi.
Gemisi.
Bütün algılarda.
Tabii algı olarak normal gemi çizeriz.
Gemi.
Başka ne çizebiliriz?
Gemi çizersiniz değil mi?
Yani tahtadan, ahşaptan evet, gemi çizebiliriz.
Tahtadan, ahşaptan bir gemi. Şimdi ben de size diyorum ki bir ara bakın bazı şeyleri birileri daha mı iyi biliyor? Daha mı farklı düşünüyor? Veyahut da bizden daha mı ilerideler? Onun için mi bizim aklımızı yönetiyorlar? Onların takvimleri bile bizden daha kısadır. Daha önce hareket ederler bizden. Bunu daha sonra bir konuda anlatırız. İlgilenenler baksınlar. Şimdi Floransa'da Duomo Katedrali diye, Duomo Katedrali diye bir katedral var. Onu gösterebilirse yönetmenimiz ekrana gelebilirse gösterelim.
Evet.
Bu bir vaftishane. Bu vaftizhanenin kapısı, cennet kapısı, bulabilirsek inşallah.
Cennet kapısı da. Evet, onu gösterebiliriz.
Bu olmaz. Yani şimdi bakın, bu anlatacağımı hiçbir kayıtta bulamazsınız. Dünyada hiçbir kayıtta bu söylediğimi bulamayacaksınız. Görmüşlerdir, farkına varmamışlardır. İlk defa, tabii ilk defa belki ikinci defa diyelim, bir kanalda daha bahsettim bunu.
Bakmakla görmek arasında fark var.
İkinci defa senin programında açıklıyoruz bunu. Şöyle 10 tane tablet var. Bu bir kapı, vaftizhanenin kapısı.
Kapısı.
Bu 10 Floransa'da.
Nerede onu da söyleyeyim. Floransa.
Duomo Katedrali'nin vaftizhane kapısının üstünde.
Kapısında.
Bu kapının üzerinde 10 tane tablet var. Bu tabletler işte altın tabletler geldi ekrana. Ama bir öncekine gelebilirsek bu genel, evet, bundan bahsediyorum. Bakın 10 tane tablet var. 10 tane tablette şunu anlatıyor. Diyor ki yaratılış hikayesi Adem'le Havva'dan başlıyor. İşte İsa peygambere 3 kralın gelmesi, yani